Merhabalar arkadaşlar, ses var mı? Görüntü var mı? Görüntü var mı arkadaşlar? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizin hanenize hoş geldim. Şu an çok mutluyum. Niye? Çünkü sizlerle konuşuyorum, görüşüyorum. Benim sesimi duyduğunuz için, ben de sizi var olduğunuz için çok mutluyum. Sizlere burç yorumlarını yaparak güzel şekilde olumlu gelişmeleri anlatıyorum. Olumsuzları da anlatmama rağmen e, maalesef olumsuzluklarla da yaşıyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, beni seven arkadaşlar, bu yayını açmak zorundayım. Ee, uzun zamandır hediye e, videoları açmıyorum. E, neden açmıyorum? Çünkü inanın zaman bulamıyorum. Ama birkaç tane e, beni severden artık azar işittim. Hocam benim hediyemi beğenmedin mi? Hocam neden hediyemi göstermedin? Ee, sana layık değil ama elimden geldiği kadar e, almaya çalıştım diyenler oldu. Bu yüzden de utandım. Bu videonu açıyorum. Şimdi beni seven, işini yaptığım e, çok güzel insanlar vardı ki yıllardır onların işinin gelişmesi için, e, zengin olmaları için, dükkanlarının iyi olması için, dükkanı olmayanın dükkan sahibi olması için işler yapıyorum. Ve onlardan her sene sezon başında hediyeler alıyorum. Her sezon girdi mi benim dışarıya çıkıp hiçbir alışveriş yapmama gerek kalmıyor. Ee, hemen yazmışsınız, telefonunuzu verir misiniz? Telefonumu özelden yazın kuzum. Ee, YouTube'da olanlar da her yerde paylaşılmış, moderatörler de paylaşsın. Ee, sizlere, değerli beni sevenlere teşekkürümü ediyorum. Binler kez teşekkür, milyon kat teşekkür. Şimdi görüyorsunuz burada Melis Hanım'la geldi. Teşekkür ederim kuzum. Melis Hanım.
Neredeyse geçen sene bu zamanlarda hemen hemen söz üstüne gelir. E, kendi dükkanı için bir çalışma istedi. Dedi ki etrafımda olan dükkanlarda iş güç var ama benim dükkanıma giren çıkan yok. Veya girseler benden bir şey alan yok dedi. Ne yap ya ne yapabiliriz? Ben dedim ki senin dükkanına öyle bir çalışma koyacağım ki deri koruma çalışması. Senin dükkanının önünde kuyruk olacak ve öyle de oldu. Ve söz verdi ki hakkını da vermiş. Bu arada siz zannetmeyin ben hediyeyle iş yapıyorum. Hayır. Asla hediye önceden kabul etmiyorum. Önce diyorum işin olsun, sonra içinden kalbinden ne gelirse git açlara, ihtiyaç sahiplerine ver. Onlar onu da yapıyorlar, kurbanı da kestiriyorlar, yetimhaneye de bahşiş yapıyorlar, sokaktaki köpek ve kedilere de yemek yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar, bana da yapıyorlar. <coughs> Teşekkür ederim. Şimdi canım benim Melisa Hanım e, neredeyse iki haftadır bana böyle bir e, hediyeler göndermiş. E, dedi dükkanıma sokmadan önce sana gönderiyorum, sonra dükkanımda satışını yapıyorum. E, benim çocuklarımı çok sever kendisi. Seslerini benimle e, randevu zamanında duymuştur. Yaşlarını asistana sormuştur. Bana sorsa bile ben söylemem yaşlarını. E, böcüğüme çok güzel kotlar gönderdim. Önce onları göstereyim. Çünkü her şeyden önemli odur. Çok teşekkür ederim böyle güzel hediyeleriniz için. Bu böcüğüme geldi. Biraz büyük göndermiş ama olur. Bir şey olmaz. Ben e, e, at veren, e, bey veren atın dişine bizde bakmazlar. Nasıl, beğendiniz mi? Çok güzel, çok güzel. Kaliteli kaliteli böyle kotlar gönderdim. Teşekkür ederim Melisa Hanım. Ve bugün Melisa Hanım hediyelerini göstereceğim. Sonra da e, yavaş yavaş diğer videolarımda da diğer hediyelerimi göstereceğim. Ve burada ne görüyoruz arkadaşlar? Ee, nedir bu? Bu arada çok güzel Harry Potter'dan hediyeler gelmiş. <laughs> Bunlar teze mi çıktı arkadaşlar? Yeni mi çıktı bunlar? Çok beğendim. Çok güzel. Banyo havlusu bu. Havlu değil. Banyo. Neyi bu? Unuttum şimdi ismini. Neyi bu arkadaşlar? Banyodan çıktıktan sonra bir kullandığım bir şey. Havlu değil ama. Sonra böyle gecelik e, ev giyimi gibi bir şey. Çok teşekkür ederim. Bilmiyorum. Oradan gözüküyor mu? Ben çekebildiğim kadar çektim. Telefon tripod iyi değil. Ama yine de çekmeye çalışıyorum. Bornoz. Evet. <clears throat> Evet, aklım bakımlarda ya. Şu an e, randevularımla ilgileniyorum. iki dakikalık bunu göstermek istedim. O yüzden e, eğer bir şeyde sözlerimde şaşarsam hiç kusura bakmayın. E, tripod da zaten sıkıntılı. Bir bakalım ne oluyor. Odam da zaten darmadağın. O yüzden yapabildiğim çekim bu kadar. E, telefonu kapatıyorum. Canlı yayın oldu mu aramalar geliyor. Canlarım benim, güzellerim benim. Bakamıyorum telefona. Çünkü niye? Ee, yayında oldukta açamıyorum. Evet. Bundan sonra Melisa'nın kızıyla ilgili bir çalışmaya girdi. Kızında psikoloji sorunlar vardı. Ee, evlilik e, kapıları kapalıydı. Onunla ilgili bir çalışmaya girdik. Çok güzel şekilde nişanlandık çocuğumuz. Melisa'nın kızının adını söylemeyeceğim. Ne olur ne olmaz. İçinizde akrabalar olan var. O yüzden bilmesinler hangi Melisa. Bu arada bazen isimleri bile değişiyorum. Aynı isim olmaya da bilir. Sonra ne var burada? Başka burada ne var? Yine böyle Harry Potter'dan bir güzel günlük giyilecek bir üst, üst giyimi. Ondan sonra burada başka ne var? Ev giyimleri. En çok e, ev giyimleri e, olduğu için dükkanında iç giyimleri ve ev giyimleri. Umarım beğeniyorsunuz. Beğeniyor musunuz arkadaşlar? Tatlış tatlış yılbaşına. Yılbaşından sonra sıcak sıcak böyle. Umarım beğeniyorsunuz. Beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi? Ben çok beğendim. Yine ev giyimleri. Yine alt üst. Çok güzel. Güzel mi arkadaşlar? Süper. Bir kumaşını görseniz bayılırsınız. Çok güzel. Allah hepinize benim gibi sevenler nasip eylesin. Artık et, bunun için gecemi gündüzüme katıyorum ki insanlar sevsin. İnsanlar sevgilerini mesajlarla da gösteriyorlar. Mesajlar benim için çok değerli. Mesajlarınızı da eksik bırakmayın. Bol bol bana iç giyimleri. Onları göstermeyeceğim tabii ki. Tabii ki onları göstermeyeceğim arkadaşlar. Gösterebileceğim kadar göstereceğim. Böyle e, bere. Sonra burada ne var başka? Burada çok güzel beremiz var. Şapkamız var. Yine Harry Potter'dan ev giyimi. Bol bol ev giyimleri göndermiş. Bu arada yurt dışına çıkıyorum. Otelde mi olduk da veya akrabaya mı gittikte böyle güzel güzel rahat rahat ev giyimleriyle süslü püslü geziyorum. Tabii bazen bunları giymiyorum. Kendi kendimize oldukta giyerim. Ama çok da severim.
Süper, bir sürü bir sürü göndermiş. Artık kaç tane takım bilmiyorum ama göndermiş. Teşekkür ederim Melis Hanım'a. Bu arada canım benim, buradan sana teşekkürümü ettim. Özelden bu videonu atarım, dinlersin. Birebir telefonu açıp teşekkür etmiyorum, utanıyorum. O yüzden videoda teşekkür etmeyi daha kolay biliyorum. Ve inanıyorum ki sen de yaptığın iyiliklerin bin katını, milyon katını sana gelecek. Bu arada burada hediyeler devam ediyor. Bakın poşetler dolu hediyeyle, tamam mı? Poşetler dolu hediyeyle. Ben hediyeleri şimdi hepsini gösteremiyorum. Zamanım vallah billah yok. Burada görüyorsunuz poşetlerde henüz hediyelerimiz var. Dolu dolu hediyeler. Dolu dolu hediyelerimiz var. Gösteremiyorum. İleri tarihlerde göstereceğim. Teşekkürümü edeceğim. O tarafta görüyorsunuz. Evet. O yüzden arkadaşlar bütün hediye yapanlar için teşekkür ederim. Yurt dışından gelen, yurt içinden gelen e, altın hediyelerimiz var. Onu e, akşam veya gündüz yayınlarımda göstereceğim. E, ne kadar gösterebildimse gösterdim. Fazlasını göstermek isterim. Zaman kısıtlıdır. E, sizi seviyorum. Allah'ın bin katını size versin. Beni sevdiğiniz için, saydığınız için Allah'ın milyon katını sizlere versin. Burç yorumlarıyla ilgili devam ediyoruz. Şimdi burç yorumlarının bir kısmını anlattım. Bir kısmı video şeklinde atılıyor. Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer, Tarot'un uzmanı Medyum Mayer, uzman Medyum Mayer YouTube kanallarına bakacaksınız. Orada videolarda var. Artı arkadaşlar, geceler burç yorumunun devamı gelecek. Sizlere toprak e, elementi olan arkadaşlar beni bekliyorlar. Hepsini teker teker anlatacağım. Oğlak, yay, kova beni bekliyorlar. Ben de onları seve seve anlatacağım. Sizler de burç yorumunu seviyorsanızsa, burçlarla ilgili öngörü istiyorsanızsa videonun altında hangi burçsun, en çok burçlarda neyi anlatayım diye bana yaz. Yazarsan çok çok iyi olur. Çünkü e, ben e, bir tek aşk, sağlık, para diyorum. Sizler ekstra sorunuz mu var? Mahkeme işiniz mi var? Evliliği ayrılık işiniz mi var? Artık özel çocuklu çocuklu sıkıntınız mı var? Okulla ilgili bir sıkıntınız mı var? Yazın. Deyin ki benim şu şu sıkıntım var. Ben de yorumları okuyarak sizin o sıkıntılarınıza özel yayın açacağım. Burçları anlatacağım.
Bu arada bildirimler gidiyor mu sizlere arkadaşlar? Bildirimlerde sıkıntı hissediyorum. Bildirimler sanki gitmiyor. O yüzden bildirimler size gitmesi için kanalıma giriş çıkış yapın. Çıkış yapın, sonra girin. Ee, abone olun. Abone butonunda tümünü basın. Tümünü basmazsanız bildirim size gelmeyecek. YouTube sürekli yenilenme yapıyor. Sürekli YouTube'da değişimler olduğu için orada sizi tümünü butonundan atıyor. Tümüne basın ki bazen öyle bir yayın var ki sizin merak ettiğiniz, beklediğiniz ama o yayın gelmiyor. Önünüze düşmüyor. Niye? Çünkü tümünde değilsiniz diye. Tamam mı arkadaşlar? Ee, şu an yayında olan arkadaşlar geldi. Niye? Onlar tümünü butonuna basmışlar. Aynen şu an Remziye Hanım diyor ki bazen gelmiyor. Remziye Hanım siz e, bir bakar mısınız? Abone olarak tümünü basmış mısınız değil mi? O çok önemli ha. Bak ben sosyal medya uzmanına söylüyorum. Diyor ki Mayer Hanım siz orada söyleyin. Tümünü butonu basmadıkları için onların önüne düşmüyor. <coughs> Melis Hanım'dan aldık hediyelerimizi. Teşekkür ettik. Sırada bekliyor. Yurt dışından Marina Hanım'dan hediye gelmiş. Çok teşekkür ederim. Gürcistan'dan çok güzel hediyelerim gelmiş. Azerbaycan'dan hediyelerim var. Ondan sonra buradan teşekkür ederim Sevda Hanım'a. Hep unutmuyor. Melek Hanım'a Azerbaycan'dan teşekkür ederim. Çok bin katını versin sana. Allah'ım o kadar size versin ki. Ver dedikçe versin. Ondan sonra şu an bana Almanya'dan gelen çok güzel ürünler var. Hepsini. Ama hepsini size göstermem için bana e, yorumda yazın. Evet, sizin hediyeleri beğeniyoruz. Seve seve izliyoruz. Yok yazarsanız ki bizim ilgimizi çekmiyor. Boş ver, hediye hediye gösterme. Ben yine göstereceğim. <laughs> Çünkü çekemeyenler çatlasın, patlasın. Ha, arkadaşlar. Canım benim. Tamam. Güzellerim, geçiyorum ben bakımlarıma. Randevu zamanında ara, açtım size yayın. Bekliyor şu an randevusu olanlar. Deli olmuşlar. Ben burada bunun randevusunu bekliyorum. O orada hediye gösteriyor. Ve aramıyor beni. O yüzden onları üzmemek için, sinir etmemek için onlarla konuşayım. Sonra burçlara devam yayın açacağım. Burada mısınız? Burada olursanız açacağım. Burada olmazsanız açmayacağım. Öptüm hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Yorumsuz bırakmayın. Sizsiz kalmayın. Allah'ım sizi bana, beni size çok görmesin. Öptüm hepinizi.